Merhaba arkadaşlar. Bugün FpvFreerider üzerinde LOS uçacağız. Niye böyle bir heyecanla girdim bilmiyorum videoya. Hemen ekran kaydını başlatıyorum. Ee, bakalım FpvFreerider'da LOS uçabiliyor muyuz? Yoksa öyle ancak gerçek hayatta mı uçabiliyoruz? Başlıyoruz. Önce e, basit, e, yani sanki quad'ı ilk kez toplamışız da bir deneme yapıyoruz gibi bir uçuş yapacağım. Frame'imiz Z M R <laughs> galiba, bilmiyorum. Yani şu an gerçek hayatta yüzüne bakmayacağımız bir frame herhalde. E, neden FpvFreerider bu, bu simülasyon bu frame'i değiştirmiyor? Hiçbir fikrim yok. Hep aynı. Belki değişiyor da ben bilmiyorum arkadaşlar, olabilir. Yani değiştirebilen varsa bir söylesin. Bize değiştirelim. Bir tur atıyorum. Alan tur atıyorum. Yani e, şöyle quad'ın hissiyatı birebir gerçekte aynı. Ona bir şey diyemem. Ben e, rate'lerimi falan girdim. Benim rate'lerim e, Lost'ta bin iki yüz, e, bin yedi yüze kadar çıktım oluyor da normalde bin iki yüz. E, F P V'de ise bin üç yüz falan. Roll ve pitch. Pitch daha düşük oluyor. Roll daha yüksek oluyor genelde de. Şimdi arkadaşlar bu kadar bir alan turu yeterli. Şimdi bir hafiften bir, bir şeyler deneyelim. Güzel. Hissiyat aynı. Yani rate hissiyatım aynı. Onu söyleyebilirim. Güzel. Rate hissiyatım aynı. Biraz quad, e, zayıfmış gibi geliyor sanki. Yani throttle ne kadar açsam da böyle bir takladan sonra kendini toparlamada bir sıkıntı yaşıyor ya. Çok ivme kaybediyor, öyle söyleyeyim. Şöyle boyut olayı çok zor. Bunu söyleyeyim. Boyutu yakalamak, e, objelerin yakından veya uzaktan mı olduğunu görmek inanılmaz zor. Simülasyon üzerinde. Ve quad'ın yönünü belirten bir şey yok arkadaşlar üzerinde. Yani şu arkasına bir kırmızı led koymuşlar da yüz metreye geçince o led de belli olmuyor. Yani şöyle şeyler yaptığımda yönünü bulmam, mesela tamamen karıştıralım yönünü. Bulabilecek miyiz? E, buldum. Buldum. Neyse bu <laughs> herhalde benimle alakalı ama, e, şöyle söyleyeyim. Lost'ta, e, Lost'a yeni başlamak isteyen arkadaşlar, e, bu quad üzerinde antrenman yapması çok zorlanırlar. Yani bu tarz bir quad'da. Benim önerim arka propları farklı renk koymak, arkaya bir led takmak vesaire ilk başlangıç için, e, yapılacak şeyler. E, burada öyle bir seçeneğiniz yok herhalde. Quad'ı bilmiyorum, modifiye edebiliyor muyuz? Edemiyoruz diye biliyorum herhalde. Ama ben de bak artık şey yapamıyorum. Yönünü algılayamıyorum.
Yani o tarz başlama da ama burada artık yani bu şartlar altında alışıp bayağı iyi uçabilen bir arkadaş gerçek hayatta kendi istediğine göre e, quadını modifiye ederek renk veya arka propları rengini değiştirerek çok daha rahat uçabilir. Yön olayında bir sıkıntı yaşamaz. E, yapmış olduğum trik diyelim. Trikler aynı mı? Hissiyatları nasıl? Onu merak ediyorum. Yeniden başlasın. Mesela onun yakından uzakta olduğunu algılayamıyorum açıkçası. Ya bende bir sıkıntı var ya da oyunun e, ışıklandırmasında, boyutlandırmasında, ölçeklendirmesinde bir sıkıntı var. Tam anlamış değilim. Ama şöyle söyleyeyim, eski versiyonuna kıyasla inanılmaz bir gelişme var. Eskiden havada sanki bir iki boyutlu bir karton uçuruyormuş gibi hissiyatı oluyordu. Şimdi biraz quad'a boyut katmışlar ama etraftaki objeler yine hala şey, ne kadar grafiklerini daha yüksek çözünürlüğe getirseler bile e, hala yapmacık duruyorlar. Yani yapmacık durmuyorlar da boyutsal olarak yapmacık duruyorlar arkadaşlar. Boyutları gerçekle aynı değil. Şimdi bir yakında taklatalım. Bir de şu çok saçma. Arkama geçtiği gibi quad'ın beni tam ters yöne çevirmesi çok saçma. Yani etrafından dönerek yaparsa daha iyi olur. Sanki boynum geriye doğru dönüyormuş gibi oluyor. Ki gerçekte öyle, ben bir anda öyle bir tepki vermem arkama geçerse quad. Öyle olduğunda ise komutlar tamamen karışıyor. Ee, ta, tam tersi iyilik yapacağına işinizi zorlaştırıyor sizin. Mesela şu an mesela yönü kesinlikle anlaşılmıyor. Hop. Rate'lere çok iyi bir şekilde hakim olmanız lazım. Yani bu kesin yani. Ee, ne kadar kaç saniye rolu tuttuğumda, yani buraya vurduğumda kaç derece dönüyor. Mesela benimki yüz seksen. Dikkat ederseniz. Yani bir vurup çekmem yüz seksen. Tabii benim hızıma göre ayarlanmış bir şey. Yani bunu oturtmanız lazım ilk başta L O S'ta. Çünkü e, bakarak ayarlayamazsınız arkadaşlar. <laughs> Bakarak ben bunu yaptığımda kaç derece? Ha otuz, otuz, otuz öyle ayarlayamazsınız. Mesela bir vurdum, ikinci de düz oldu. Yani şunu oturtmanız lazım. Görüyorsunuz. Yani bunu şu an gözü kapalı yapsam bile aynı şekilde düz hizalandı. Sanki horizon mod varmış gibi. Sanki her seferinde angle moda geçiyormuş gibi olması lazım. Bir de harita değiştirelim. Öyle yavaştan sonlandıralım olayı. Kapalı bir alanda uçalım arkadaşlar. Kapalı bir alanda uçulur mu?
Çok zor ama uçuruluyor gördüğünüz gibi. Başka bir park alanına geçelim. Burası bayağı zor. Yok, burada e, quad doğru düzgün göremiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de burada uçmaya deniyoruz. O dediğim boyut olayı burada daha çok belli. Etrafta olan kayalar sanki uzaktaymış gibi geliyor ama çok daha yakında oluyorlar. Bu şekilde arkadaşlar FpvFreerider. Umarım ee, biraz da olsa faydalı olmuştur sizin için. Daha çok e, hangi numaralar nasıl yapılır diye bir video çekeceğim. Sadece FpvFreerider üzerinde bu aralar. Ama ümit ediyorum ki bir ay içerisinde dışarıda da e, yeni L O S videolarımız gelir. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip kanalımıza da abone olmayı e, unutmayın. Hoşça kalın.